Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz?
5, 6, 8,
Defne ne yapıyorsun? Bu çok tehlikeli bir oyun. Bu tehlikeli bir oyun. Aha! Çok güzel. Sıra kimde? Sıra Özüm'de. Sen de onu yap hadi. Hadi gel Özüm.
Ben seni 10 kez sallayayım mı?
Hadi otur.
Beni 10 kez sallama. Özüm kendisi dönemiyor. Bunu ben döndürüyorum valla.
Hadi.
Anne özüm ne? 2 kez salla.
Çok eğlenceli bir oyun. Birbirinizi mi döndüreceksiniz böyle? Yavaş.
Öyle çek.
Yavaş, dikkat edin. Dikkatli olun.
Ne?
Bundan sonra ne yapacağız?
Tamam.
Kayacak mıyız?
Hayır çık ben onu bineceğim.
Ne yapacağız?
Tatlıvarlıya bineceğiz.
Peki, hadi bakalım.
1 ve 2.
1, 2, tamam, bırak Defne, Defne bırak Defne.
2. Hayır. 3. Tamam. 3 olsun. Hayır. Başka yok.
Tamam hadi bırak artık. Özüm korkuyor musun?
Bırak. 6.
Korkuyor musun?
7.
Defne çok hızlı olacak, tamam.
8. Ben de çok hızlı olacak.
Tamam Defne bırak artık.
9. Tamam.
10.
10. Yanlardan tutun. Tutun tutun.
Allah! Çok eğlenceliydi. Hadi kalkın başka bir şey oynayın.
Evet.
Ne oynuyorsunuz? Koşun.
Yok.
Aa Defne bunu yapın, bunu. Bundan yapabiliyor musunuz?
Anne onu özüm yapabiliyor ben. Özüm beni tutarken ben yapabiliyorum artık.
Bir deneyin, bir deneyin. Bence yaparsınız ikiniz de. Hadi Özüm. 1, 2.
Hadi.
Hadi yap. Aa, yapamadı. Bakalım sen yapabilecek misin sonuna?
Ben buradan başlayacağım. Oradan başlayayım.
Hayır, en baştan.
Oradan başlıyorum.
Haksızlık. İyi tamam hadi yap.
Bir tane yap.
Hadi.
Yapabiliyorum.
Hadi. <laughs> Saçmalama. Hadi. Hadi yap artık. Yap şunu. Yap. Yapabilirsin. Hadi Defne. Yap. Yap artık. Yap. <laughs> Hile var. Ayakların yere değiyor. Gördüm. Hadi sen yap Özüm.
Defne biraz.
Hadi. Of, hayır Defne yapma öyle. Düştü. Hadi başka bir şey yapın o zaman.
Tatlı.
Hadi. Sizi de çekeyim. Hadi bin Özüm. Bin, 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 bin. Kim yukarıda kalacak? Sence kim yukarıda kalacak?
Ben özüm tutamıyorum o yüzden benim kalacağım.
<laughs> Defne.
Özüm 2 dakika tut yukarıda.
Tamam hadi sen Özüm'ü kaldır şimdi.
Tamam. Yapamıyorum. Bırak.
Ben sana yardım edeceğim. Aa, hile yaptık. Hile yaptık arkadaşlar. Hile yaptık. Ben tutuyorum Defne'yi. Özüm havada kalacaksın sen. İndirmeyeceğiz seni oradan. <laughs> <laughs> Allah! Güzel mi? Sakın hızlı inmeyin.
Ne istediğimizi söyleyeceğiz.
Tamam.
Elmalı çikolata. Sütlü çikolata.
Bir şey söyleyeceğim.
Ay elmalı çikolata demişim. Sütlü çikolata.
Defne bir dakika, bir dakika. Kaydırağı tersten çıkamayız Defne. Çıkamayız.
Evet çık. Birisi var Defne.
Tersten. Aa, biri kayıyor Defne. Biri kayıyor. Kaç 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 kaç. Bir dakika dur.
Birisi kayıyor.
Patenle mi kaydı? <laughs> Haydi kimse yok. Ama düşmeyin. Sakın düşmeyin. Sakın düşmeyin. Çok tehlikeli. <laughs> Yavaş. Haydi çık çık çık. Çıktınız mı? Şimdi güzel kayın. Düz kayın. Şuradan kayın.
Buradan değil.
Buradan kayın. Buradan kayın. Haydi kay.
Ben oradan düşüyorum, oradan da düşüyorum.
Kay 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 çabuk. <laughs> Eğlenceli mi?
Evet. Abla şimdi oradan kayacağız oradan.
Yine mi tersten? Koşun. Koşun çabuk çabuk çabuk. Buradan kayın. Defne buradan kay. Yılandan kay.
Hayır.
Yılan.
Özüm o zaman tek tek kayalım çünkü iki kişi kayamıyoruz.
Yavaş yavaş kayın. Evet.
Özüm tek tek dur.
Tek tek kayın.
Ben kaydım deyince kay deyince kayabilirsin. Kay. Tamam.
Eğlenceli mi?
Ama hiç kayamıyoruz ki, ayaklarımızla destek alıyoruz.
Kayamıyorsunuz. Çünkü bacaklarınız yapıştı. Uzun bir şey giymeniz lazımmış bence.
Özüm. Anne bu köfte o değil.
Köfte. Bunun ismi Köfte.
Bu köfte değil mi?
Çok tatlısın Köfte.
Köfte gel gel.
Gel.
Özüm köfte.
Bu Köfte. Köftemizi beğendiniz mi? Köfte.
Ama keşke köfte olmasaydı ismi.
<laughs> Köfteyi çok seviyor. Ondan köfte bu. Köfte gel.
Köfte.
Köfte gel.
Sizin mi?
Köfte gel. Gel aşkım.
Kokoreç sizin mi?
Hayır bizim değil.
Kimin?
Bu köfte.
Kimin?
Ne yapacaksınız? Buraya niye geldik? Saklambaç apartmanda çok eğlenceli. Kim sayıyor? Taş kağıt makas yapın.
Ben şuraya saklanacağım.
Hayır, oralara girilmez. Taş kağıt makas yap hemen. Kime be?
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Hayır, o sayılmasın.
Sayıldı. Sen ebesin say.
Sana. Kaç tane?
20'ye kadar. Hadi.
Nereye saklanacağız ki?
Bilmiyorum, buralardan bir yere işte.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tamam, hadi.
Hayır, olmaz. Çok hızlı saydın.
Ama 20 dedik. Tamam.
Çok hızlı saydın. Olmaz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Özüm. Oldu. Bakalım bulabilecek misin? Özümü. Hadi ara. Aynı yerde duruyorsun Defne. Hayır, yerlerden kalk. Yerlerde sürünme, pis burası.
Bakalım bulabilecek misin?
Sonra.
Nasıl göründün hemen? <laughs> Hemen nasıl göründün?
Anne şuradan şöyle duruyor.
Sana bakıyordu herhalde. Hadi say Özüm, sen say. Son tur, tamam mı?
Anne nereye saklanıyor?
Şuraya. 20'ye kadar yavaş yavaş say, olunca oldu diyeceğiz.
Anne bana say. 2,
Hadi sen saklan Defne.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Oldu.
Benim arkam sağım solum şöyle saklanayım. Evet.
Bakalım bulabilecek misin?
Defne seni gördüm.
Hayır, bitti.
Ama kafası buraya da geliyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Buraya da.
1-1. İkiniz de birbirinizi buldunuz.
Ne yapacağız?
Bir daha güçlü ve kuvvetli.
Unutmayın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.